Arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu videoda e, şuraya ne olmuş burada, neyse. Şuraya tarla yapacağım. Bunları kaldırıp burayı toprak yapmayı düşünüyorum. Ama ilk önce kırmam lazım. Ne yapıyorum? Toprak. altmış dört tane var. Kesin yeter. Hatta ben büyük ihtimalle bir şey gelmedi, başka bir şey. Tamam, belli oluyor zaten. Şuradan şuraya yapayım. Ama ilk önce burayı kıracağım. Kırayım, kır, kırdıktan sonra kaydı başlatırım. Evet arkadaşlar, az kaldı. Uyudum da akşam oldu o yüzden. Şuradan şuraya kırdım. Burada da kömür, kömür vardı. Onları şey yaptım. Ne yaptın? Öleceksin artık. Oraya niye gittin ki kanka? Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ya. Bunu nasıl yapıyoruz acaba? Bunu. He, bu, bu mu? Bu bunun içine bir şey yarıyorsa benim işime yaramaz ki bu kanka. Of. Of. Bunu şuna koyalım, pişir. Pişir de ben de sana atmış mıyım bunu? Ne atıyorsun ki kanka ya? Tamam, şundan yapalım bari. Sen oldun mu? Tamam. Oy. Sen de çok kötü duruyorsun burada, durma. Hadi. Belki verirsin diye düşündüm. O yüzden hazırladım da vermedim. Allah Allah. Şimdi ne yapsam ki ya? Ama hiçbir şey yok.
Konuşamam, hiçbir şey yok. Ciddi ciddi yok mu? Şurada. Ya bir dur ya. Yok gerçekten yok. Ya da gitmeyebilirim. Şöyle. Oraya düşersem çok kötü şeyler olur. Şimdi düşmem. Al işte. Sen hiçbir şey olmuyor. Seni kırıyorum, sen de git. Seni, seni. Siz orada durun da. Seni şuraya. Yok ya, orası zaten ölmüş. Bunu şuraya, bunu şuraya. Bundan vardı sanki, ben biliyorum. Evet, bunu koy buna. Tamam. Koydum, ha tamam. Şimdi şuradan şuraya. Ya al işte ya. Ben koyup geliyorum arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Tamam, sonra düzeltirim ben burayı. Şimdi şey yapacağım. Şimdi şimdi. Yok mu kanka? O kadar odun, odun diyorum, ağaç koydum, yok mu yani ağaç? Ağaç diyorum, odun. Odun sadece. Acaba odun nasıl yok benim? Aldı büyük. Tamam, sonra toplarım. Güzel. altmış dört on bir. Çok iyi. on bir kullanacağım. Ama yine şuradan yapmam lazım. Tabii ki de kova bir tane. on bir. Buraya su getireceğim mi? Hayda.
Yine başladı ya. Tamam, buraları da hallettim. Şu yaprakları da kullanayım. Sonradan düzeltirim. Şurayı da kırak. Al işte. Birini kırıp bir iş. Ya yemin ediyorum sıkıldım. Ben niye bu şey var? Benden ötürü değil de ben gitmem de koyun keçi gider diye ben orayı kapatacağım. Bir de hem yol yapmış olurum. Tamam. Ha, buradan da geçecek. Tamam. Buradan da tarlaya gitmek için de kapı yapacağım da kapı nasıl yapılıyor? Bunun kapısı nasıl yapılıyor? Ha, sıkıntı yok. Nerede? Bir tane kapı, bir tane kapı. Gel, bir tanesi yeter. Hop. Yani şurası iyi. Hatta şurası daha yapalım. Şimdi ben bunu... Yok, ne olmuş lan orada? Anladım. Ben burayı düzelteceğim. Mesela bu niye böyle? Ha. Evet, niye böyle anladım. Böyle oluyor çünkü. Tamam, şimdi oldu. Şunları bir koyalım da sonra kapı hatta şurada olsun. Güzel kapıya koyduk. Oo, buradan keçi oyunu geçemez diyeceğim. Şuradan geçer bu sefer de. Ben bunu ayrıyetten şey yapmam lazım. Çitle yapmam lazım. Çünkü şuradan girer. Hadi buradan geldi, buraya girdi. Sonrasında girmez. Orayı da yapmam lazım da sen niye burada?
Şunu da alayım. Asıl amacıma ulaştım. Orayı kapatmaktı. Buradan bir tane mi çıktı kanka? Mükemmel. Bu da büyümemiş zaten, şunu alayım. Al işte. Ağaçlar niye fidan vermedi? Tamam. O ağaç çok hızlı dökülüyor. Sen de gel. Onları da alayım. Al işte. Yeni tarifimizi açmış olduk. Nerede lan o? Heh, burada. En son ağaçlandırırız. Şu an bana lazım bunlar. Tamam, sıkıntı yok mu? Yok, evet. Hepsini aldım zaten. Bu arada bal var ya, onu almayacağım. Sen de bilmiyorsun ya. Tamam, çok iyi. Çok kötü. Şuradan girelim.
Bunu da düzelteyim, tamam. Niye buraya koyarsın ki kanka? Tamam, şunu şuraya. Okey. Tamam, sonra düzelteceğim. Şimdi bendeki bütün şeyleri diyeceğim de yok ki hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey yok. Yapacağım yine de. Ulan hiç yok oraya. Kalacak kanka. Bu da kalsın. Kesin lazım zaten işte. Onu dönüştüreceğiz. Tamam oldu. Ben bir köy yağmalayıp geleyim. Tabi giderse. Ölmedim mi? Öyle kal kanka o zaman. Pardon arkadaşlar. Kayıt kapatmak zorunda kaldım da burada çift. Ha, tamam. Ya kanka niye aldın ki ya? Niye aldın? Ölmüyor da. Bunlar da gelmez ki şimdi. Aa geldi. Vallahi geliyor. Korktum ya. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere.